Merhabalar arkadaşlar ve yedi Mayıs günü için benim tarot fal yorumumuzu. yedi Mayıs'a bakıyoruz arkadaşlar. Ne bekliyor? Koç. Koç burcunda bakalım. Koçlar. Hı hı. Ee, koçlar kendini dinleyecekler. Artık kendini görecekler. Kendinin zevkleri, kendinin arzuları. Yani çünkü koçlar son dönemde kendini hiç düşünmemişler. Yani her zaman diyorum kendinizi sevin. Önce kendinizi sevin. Kendinizi sevdikten sonra hayatın kapıları açılıyor. Aa, çok önemli bir değişim, değişimler üzerindesiniz koçlar. Bakın seçim, seçim yapacaksınız. Evsi ilgili, araba ilgili bir seçim arifesindesiniz. Ev değişimi, araba değişimi olabilir. Boğalar. Boğalara bakalım. Boğalar. Oy. Aşk, duygular, arzular, çocuklar sizi sevindirebilirler. Sizin çocuklar eğer varsa. Çocuklar bir, bir andan boğalar bir acayip sevgi duyacaklar. Zaten boğalar en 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 iyilerinde anne baba olarak çok çok e, aşırı sahipliyorlar. Bir, biraz fanatik şeklinde seviyorlar evlatlarınızı. Neyse. Allah bozmasın. Yani aynı zamanda eskilerden eski aşklar da dönebilirler. Bakın eski aşklar da sadece bu çocuklar için kart değil. Eski aşklar da size dönebilirler. Yani eskinden gelme e, bitmemiş bir aşk söz konusu olabilir. Para harcayacaksınız. Alışveriş söz konusu boğalar. Ay. İkizler. Dileğiniz oluyor. İkizler de kendinizi sevecekler. Bakın bu kart e, ruhsal kendinize dinlenmek, e, ruhsal böyle çöküşten çıkmak, dilek ol, oluyor, dileğiniz oluyor ve yarın kendinize çok e, zirve, çok böyle güçlü, çok hissiyatlı hissedeceksiniz. Ve yengeçlere bakalım arkadaşlar. Yengeç burcu. Hı hı. Yengeçler parasal konularda çok önemli dönemdesiniz. Wow, para para ama var böyle bir andan geldi para gelmeyecek değil. Düzenli geliriniz artıyor. Bakın düzenli geliriniz eğer varsa artış söz konusu, yavaş yavaş artış ve düzen, düzen ve artış. Yani sizin patronunuz mı zam yapıyor? Sizin bir konuda bir artış söz konusu <coughs> geliriniz ama çok iyi, çok beğendim, süper. Aynı zamanda çok önemli gelişmeler arifesindesiniz. Bakın büyük değişimler arifesindesiniz ve çok güçlü bir değişim söz konusu. Aslanlara bakalım. Hmm. Ay.
Aslanlar aşk konusunda değişimler e, olabilir. Bakın yeni aşklar gelebilir aslanlara. Eğer e, bekar aslanlarsınız yeni aşklar olabilir. Aynı zamandan gitmiş sizden biri, ayrıldınız. Ayrıldınız, ayrıldıktan sonra bir süre geçti, tekrar size geri dönebilir o kişi. Bakın kişinin dönüşü gitmiş, ayrıldınız, bırakıldınız ve siz ona bir terk ettiniz. Çoğu aslanlar terk ediyor da. Neyse, a, geri gel, geliyor olabilir ve tekrar fırsat vereceksiniz. Başak, Başaklara bakalım. Başak. Aşk kapıları aç, pardon, iş para kapıları, ay şaşırdım. A, para kapıları, para kapıları açılıyor. Yeni bir gelir söz konusu. Gelir geliyor size. Tekrar, ayrı bir gelir. Sizin gelirlerden ayrı bir gelir bu. Ee, süper bir kart. Dua ettiğiniz bir şey oluyor. Ne dua ettinizse. Bakın son dönemde siz neye dua ettiniz o oluyor. Önemli bir görüşme söz konusu. Ee, şey bir kişi bu. Bilge bir kişi. Bu e, avukat olabilir, bir e, sizin patronunuz da olabilir. Bazı konularda böyle status yüksek olan bir kişi. Yani aynı zamanda baba da olabilir sizin ama yani önemli bir konuda görüşme söz konusu. Ay, terazi. Teraziye bakalım. Terazi burcu. Hmm. Para akışı söz konusu ama düzenli. Bu da bakın kazandığınız, çalışıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Bakın çalıştığınız, gökten inmiyor para. Çalıştınız, çalışıyorsunuz. Ama artıyor. Sizin de artışınız var. Bakın artış söz konusu, para artışı söz konusu. Artık biraz parasal konularda huzurlu hissedeceksiniz kendinize. Benim bir gelirim düzenli artık yani var. Bu kadar bana geliyor. Ben artık rahatlıyorum diyorsunuz. Aynı zamanda seçim arifesindesiniz. İş konularda bir seçim var. Bu yol, bu yol, bu yol. Yani aynı dallar gibi bakın bu dala mı gideyim, bu dala mı, bu dala. İş konusunda dal seçimi söz konusu teraziler. Devam ediyoruz. Akrepler. Ay kendi düştü kart. Akrepler. O kadersel bir gündesiniz. Karar. Birisiyle konuşacaksınız. Bu doktor mi, bu avukat mi, bu bankacı mı? Karar anı. Karar anı. Bakın karar bu, bu insan yüzü sayesinde bir karar veriyorsunuz. Ve yarın sakin olmaya çalışın. Böyle bir bir andan ters kimseye cevap vermeyin. Çünkü önemli bir gündesiniz, kadersel bir gündesiniz. Yay burcu. Vay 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 yaylara, paralara bak, paralara, paralar, paralar geliyor. Aa, dua ettiğiniz bir para Artık dua ettiğiniz paralar size doğru geliyor, geldi gelecek. Önemli para akışı ama kazandığınız bir şey. Bakın çalıştınız. Siz bu para için çalıştınız, emek verdiniz. Böyle havada bir şey inmiyor. Yani ve harcama söz konusu. Aldığınız harcayacaksınız. Karar vereceksiniz. Para nereye harcayacağım? Çünkü harcama var mı? Var. Önemli bir harcamalar. Arifesinde yaylar ve oğlak. Oğlaklar, zavallı oğlaklar çok çekmişler. Bakalım. Bir dola, e, yalan dolan var. Oğlaklar dikkat ediniz. Bakın sizin yalan dolan çıkmış. E, bir yalan öğrenebilirsiniz. Birisi sizi yalan söylüyor, uyduruyor, bir şeyler yapıyor. Ya bu konuda birazcık sinirleniyorsunuz ve böyle alevleniyorsunuz. Çünkü çok güçlü kendini göstereceksiniz. Böyle aslan gibi saldıracaksınız. Yani ben kavga görmüyorum. Ama sözle oğlaklar çok oturtturabilirler. Yani bir güzel bir söz söylerler ki yalanı malanı hepsini keserler, oturttururlar aşağıya. Yani oğlağın da gücü var. Çok güçlü bir aslana gerek yok. Oğlak halleder. Yani burada oturtturuyorsunuz, öğreniyorsunuz, oturtturuyorsunuz. Aynı zamanda kendinizi çok güçlü, çok kuvvetli, çok böyle nasıl desem hissedeceksiniz. Zirvede hissedeceksiniz. Bazı konularda zirveye çıkış yolundasınız. Kova burcuna bakalım. Kovalar. Wow, büyük değişimin arifesindesiniz kovalar. Çok büyük değişim. İş konusunda e, seçim yapacaksınız. Bakın seçim yapmak zorundasınız. Seçim arifesindesiniz. O kadar büyük bir e, seçim olacak ki bakın para akışında, para para akışında değil, para geliriyle düzenli gelir bu. Bu düzenli gelir. Bu sizin seçiminiz. Bu da e, dünya kapısı, değişim kapısı. Bir şey değiştirmek zorundasınız. De, devamlı bir gelir ilgili bir değişim kapısında. Ama devamlı gelir olacak mı? Evet. Evet, evet. Balık burcuna bakalım. Balık, balıklara bakalım. Hı hı. Ee, balıklar bakın sevdiğiniz kişinin yanlışı demeyeceğim, hareketleri hoşunuza gitmeyecek. Bakın yapılan hareketleri, konuşma değil hareket. Bakın konuşma ayrı, hareket ayrı. Ne yapacaksa siz rahatsız edici yapacak. Bakın biraz rahatsız olacaksınız ve söyleyeceksiniz, susmayacaksınız. Söyleniyorsunuz gayet. Ve dengeye bulacaksınız. Kavga yok. Söyleyeceksiniz. Yeter böyle yapma. Ben böyle hoşlanmıyorum. Ne bileyim yani bir şey mi çekecek, kolunu mu çekecek artık neyse misal. Ama söyleyeceksiniz. Kusursuz olduğu söylemen gerekiyor. Mutluluklar diliyorum.